Aslında bir videomuz var. Videomuz başlasın. Ondan sonra ben merhaba diyeceğim. Biraz kendimizi anlatmak için, beni de hazırlamak için iyi gelecek bu video. Finans Kafe'ye hoş geldiniz. Yaşayan ekonomi sizlere aktarmak üzere ben Melda Yücel Kocaalp ve ekibim adına söyleyebilirim ki dopdolu bir yayınla karşınızdayız. Haftanın finans haberiyle karşınızdayım. Finans Kafe'deydiniz. Umarım iyi haberler gelir. İyi haberlerle yeni haftada karşınızda oluruz. Hoşçakalın, sağlıkla kalın. Yaşasın Hayat'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp ve değerli hocamız Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile birlikte bu haftada sizlere yaşasın hayat dedirtebilecek yaşam tüyoları vermeye çalışacağız. Umarız iyi haberler gelir. Haftaya iyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşçakalın, sağlıkla kalın. Evet, böyle diyoruz. Merhaba, ben Melda Yücel Kocaalp. Burada Kocaalp geçmemiş, eşimden <laughs> özür diliyorum. Evet, 3 ismim var. Bir kere hep onu söylerken başlıyorum. Merhaba, ben Melda Yücel Kocaalp, karşınızdayız. Bu köprüde buluştuk, bu noktanın üzerinde buluştuk. Şöyle bir gelelim. Noktanın üzerine geldiğimizde ben dedim ki ben çok seviyorum. Ya sen? Neyimi seviyorum? Gelin hikayemi anlatayım, köprülerimi anlatayım. Evet, böyle başlıyorum yayınlara. Ben Melda Yücel Kocaalp. Yücel, babamın, Kocaalp eşimin. Yücel beni geçmişime bağlayan bir köprü. Çocukluğuma, babama, aileme. Kocaalp ise bugünüme ve yarınlarıma. Yani çocuklarıma. Melda ise sadece benim. Burada gördüğünüz ben. Kırmızı noktanın üstünde duruyorum.
Benim ve ben bugün sizinle buluştum ve kendi köprülerimden bahsedeceğim. Sizlerle buluşacağız. Aslında bir soruyla başlayacağım sizlere. Soru şu. Ben çok seviyorum ya sen dedim ve soru geldi. Ardından hayal kurar mısınız? Ben kurarım. Daha çok çocukken kurardım. Hepimiz gibi. Bir, bu işi yapmanın hayalini kurardım. Televizyon habercisi olmak isterdim. İki, çocuklarımın olmasını isterdim. Ve çok şükür iki hayalim de gerçekleşti. Hem bu işi yapıyorum hem de çocuklarım oldu. Bir değil iki. Çok şükür diyorum. Ve sonrasında aslında şöyle bir baktığımızda bir haritaya doğru gideceğiz, bir araştırmaya doğru gideceğiz. Aslında hepimiz hayal kuruyoruz. Daha çok çocukken. İlerledikçe yaşlar, hayaller geçmişte kalıyor. Bugün sadece yetişkinlerde %14'ümüz ne yapıyoruz? Hayal kuruyoruz. Bu şanslı azınlıktan mısın sevdiği işi yapan sorusu bana geçmişte soruldu. Daha genç bir köşe yazarıydım ve o zaman yine böyle çok seviyorum ya sen diye dolaşıyorum ortalıkta, işime aşığım. Ve o zaman bir arkadaşım dedi ki, sen şanslı azınlıktansın. Türkiye'de sevdiği işi yapan şanslı azınlık. O günlerde çok tuhaf gelmişti. Aynaya baktırmıştı bana. Evet, ben sevdiği işi yapan ne yazık ki şanslı azınlıktanım. Keşke herkes olsa. Evet, sonrasında dediğim gibi zaman hızla ilerledi. Hayaller, gerçekler. Arada pek çok köprü var değil mi? Yola başladığımızda karşımıza çıkıyor bu köprüler. Bilemiyoruz hangisi doğru, geçsem bu doğru mu? Gerçekler ve hayaller dediğimizde siz hangisini seçtiniz? Bir de vazgeçtiklerimiz var. Hangisinden vazgeçtiniz ve hangisinden geçtiniz ve bugün burada buluştuk? Son derece önemli değil mi? İşte biraz önce dedim ya hayal kurar mısınız diye. Daha çok çocukken kuruyorduk ve %14'ümüz gerçeklerle tanıştıktan sonra da hala hayal kurmayı sürdürebiliyoruz. Ne şanslı onlara. Türkiye'nin ilk hayal haritası açıklandı, Intel araştırdı ve çarpıcı bir sonuç çıktı karşımıza. Bugün Türkiye'de her iki kişiden biri hayal kuruyor. Nasıl bir hayal? İki kişiden biri. Ne olabilir sizce? Her iki kişiden biri iş bulmanın hayalini kuruyor. Sadece ve sadece iş bulmak. Yani o işsizler ordusundan ayrılıp o Sırat Köprüsü'nden geçip iş dünyasına katılmak istiyoruz. Belki bu olayı tersten okumak lazım. Bugün iş bulmak hayal oldu. Hangi işleri hayal ediyoruz peki? Ona da bakmak lazım. Biz bunu işlemiştik. Günün dikkat çekeni demiştim. Hayalimiz sadece iş bulmak. Happy topu bu. Girişimcilik yok. Neler var? Bakalım.
Hayalimizde iş bulmak dedik. Neyi istiyoruz peki? Hayalimizdeki işler, biraz emniyetçiyiz. Belki geleceği güvence altına alma kaygısıyla. Öğretmenlik ve doktorluk diyenler çoğunluğu oluşturuyorlar. Hayal ettiğimiz meslekler bunlar. %16. Ne güzel ki bir eğitim kurumundayız. Futbolcu, sporcu, antrenör ardından geliyor. Tam ters cepheden değil mi? %9. Ardından sanatçı, pilot, polis. %7. Peki girişimcilik var mı? Ha, işsiz kalırız, zorunlu olarak girişimci oluruz, onlar ayrı. Ama yok, hayal bile etmiyoruz. Dünyada büyük bir buluş yapmayı hayalini aklımızdan, ruhumuzdan bile geçirmiyoruz. Aslında nedir? Hayallerimiz kadar yaşarız değil mi? Keşke hayallerimiz gelişse de sonra bir şeyler bulsak. Aslında dediğim gibi hayaller, gerçekler, köprüler derken biz bugün burada buluştuk. Benim köprüm ilk neydi? Onu sizinle paylaşmak istiyorum. İlk köprü üniversite sınavıydı benim için. Gözler tamamen bağlı bir sırat köprüsünün önünde durdum. Dediler ki bana hadi geç geçebilirsen. Bizim zamanımızda, <laughs> ben de artık bu sözü kullanıyorum, aramızda kalsın. Gerçekten bizim zamanımızda önce puan gelirdi, sonra sıralama yapardık. Dedim ya, gözler tamamen bağlı. Gence diyorlar ki üniversite öncesinde hadi geç. Ben geçemedim. Matematik okuyan ben en yüksek Türkçe sosyal puan aldım. Hiçbir şey yazmamışım. Sonra gözler bağlı, nasıl geçeyim? Yani geçenleri takdir ediyorum. Sonra matematik okumuşum dediğim gibi Türkçe sosyal boşa gitti. İktisat yazmıştım. Neye? Felsefenin altına yazmışım. Ablamla birlikte o gün hiç unutmuyorum, yazdık. Hadi felsefe olsun. Ben lisede felsefe okumadım. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne oldu sonuç? Felsefe okudum. İyi mi? Bence iyi. Sonra ne oldu? Felsefe, filozofya, kelime anlamı, bilgeliğe duyulan aşk. Ne dedim başta? Çok seviyorum ya sen? Yine bir aşk çıktı. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Bu soruları sorar felsefe. Bilirsiniz. Hakikate ulaşmak için cevap arıyorum. Soruyorum, sorguluyorum. Bu, işte bu dedim, bu benim. Sorguladıkça yıllardır mutlu oluyorum. Şanslı azınlık dedik ya. Sonrasında ne oldu peki? İlerleyelim. Düşündüm. Hala daha düşünürüm. Acaba iktisatı felsefenin altına değil üstüne yazsam ne olurdu? İktisat benim köprüm olsaydı iş dünyasına adım attığım, ben burada olur muydum? Sizinle buluşur muydum? Son derece önemli. Bu sorgulamayı yapınca da yine ben ben olur muydum? Bilmiyorum. Ama bugün burada buluştuk. Benim işim iletişim. Her sabah bunun için uyanırım. Aşkla koşarım işime. Köprülerden geçerim, trafikte kalırım, evde çalışırım, işte çalışırım.
Bütün ajansları tararım, gazeteleri okurum. Gevezebilir, sabah köründe <laughs> şirketteyimdir. Ama bunu kimse bana söylemez. Ben kendim koşa koşa giderim. Yayına farklı bir boyut kattığımda da keyiften uçarım. Benim işim iletişim. Her canlı yayın öncesinde köprüler inşa ederim. Geçerim ve bittiği anda yıkarım. Sonra bir daha kurarım, bir daha kurarım. Sizlerle buluşmak için. Doğrudan size ulaşmak için. Evinize, ofisinize gelmem için. Hep bunun için. Sonra yıkarız, bir daha yaparız, bir daha yaparız. Canlı yayındır bu. Canlı yayını ben severim. Neden? Dinamizmi vardır, adrenalini vardır, hepimizi diri tutar, matematik vardır. Cumhurbaşkanı rastlar yayına, başbakan rastlar. Hemen ekonomi yayınlarına yeni bir form verilir. Biz hesap yaparız. Şimdi şu saatte biterse ne olur? Yayın yönetimine sorarız. Şu haberi atalım ama linki alalım, konuğumuzu alalım, onu bekletmeyelim, ayıp olmasın. Hep bunları yaparız. Matematik, dinamizm. Ve bu arada ne olur? Sizler evdesiniz. Danananan, kumanda sihirli. Bu kumanda sizde. Benim işim iletişim derken siz de evinizde şöyle yapıyorsunuz. Aa, ne söylüyor? Ne söylüyor? Bakın ekrana. Bu bizim rejiden. Her şey var. Ben yayındayken neler var? Evlilik programı var. Ben <laughs> yayındayken ne var? Futbol var. Ben yayındayken ne var? Şu an beni görüyorsunuz tabii. Bir yanda ekonomi, bir yanda evlilik programı. Hangisini seçersiniz? Ne çok konuşuyoruz bir de, değil mi? 7/24 ne çok ekran var hayatımızda. Hep konuşuyoruz, hep bir şeyler anlatmanın derdindeyiz. Evlilik programı da anlatıyor, ben de anlatıyorum. Bu arada bir soru çıkıyor karşımıza. Hızlı geçelim. Çok az sürem kaldı, çok uzattım. Biz konuşmayı <laughs> seviyoruz dediğim gibi. Türkiye'de sizce yayın yapan kaç televizyon kanalı vardır? Şöyle bir düşünün. 100, 200, 300, var mı arttıran? 400, 500, 2000. O kadar da değil. <laughs> O da olsun. Herkese işi olsun, aş olsun, ekmek olsun. TÜİK rakamı bu. Devletin İstatistik Kurumu'nun rakamı. 2014 rakamı, en son rakam onu buldum. 1190. Türkiye'de yayın yapan mecraların sayısı dediğimizde şöyle bir ekranları düşünün. Sosyal medyayı katmıyorum bile. Türkiye'de 1190 radyo ve televizyon kanalı var. 20 milyonda web sitesi var. Dedim ya, sosyal medya yok bunun içerisinde. Aslında sosyal medyaya öyle bir bakıyoruz ki son bir araştırma her 3 kişiden biri arkadaşımdan bile değerli, ailemden bile değerli diyor sosyal medyayı. Yani cep telefonlarını. Öyle bir ortamda diyoruz ki size, beni izle, beni izle. Evlilik programı da onu diyor, ben de onu diyorum. Ekrandan kafanı kaldır, beni izle diyoruz. Televizyon yayıncılığında, özellikle ekonomi yayıncılığında onun için o altyazılar çok önemlidir. Böyle sorular yazarız size. Dolar 3 lirayı geçer mi? Altın mı, dolar mı? Alalım mı, satalım mı şu altını? Niye diyoruz? Beni izle.
Neden? Genellikle ekonomi yayıncılığında sesler kısıktır. Ofiste izlenir. Yani sesi de aç diyoruz. Ben ne anlatıyorum, anlatıyorum. Çok çalıştım senin için. Neden? Çünkü o köprüden geçmek istiyorum. Yol ver bana diyorum o kumandayla. Yol ver, geçeyim, ofisine geleyim, sana anlatayım, iletişim kuralım. Bu benim işim. İletişim, bununla para kazanıyorum diyorum. Emek bunlar için. O köprüden geçmek için. Aslında canlı yayın nasıl başlar? Son 5 der yönetmen. 5, 4, 3, 2, 1. Düz yol yok. Kendini tekrar etmek yok. Tek konu yok. Hadi yürü. Hep yürüyoruz, gördünüz. Hep yürüyoruz. Benim işim bu. <laughs> Hep yürüyorum. Yürürken de hep sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bir yayın bitiyor, bir sonraki başlıyor. Yayın içerisinde farklı konular, bir oh demeden diğerine geçiyorum. Bir çok değer verdiğim konuğuma sordum. Dedim ki köprüden geçmek dedim konu. Dedi ki sen her gün ne köprüler geçiyorsun? Canlı yayında başlı başına bir programı bitirmek başlı başına bir köprüden geçiş de değildir de nedir Melda dedim. Evet dedim, <laughs> ben de sevdim bunu. Sonrasında aslında canlı yayını seviyorum, seviyorum diyorum ya, şöyle bir baktığımızda bir itiraf çıkıyor karşınıza. Çünkü ilk canlı yayın deneyimim korkunçtu. Yıllarca kelimelere hükmetmiş ben, köşe yazıyorum çünkü o zaman. Televizyon haberciliğine geçtim isteyerek. Hep de bunu söyledim. Şu kanalda şu kişiyle çalışacağım dedim. Daha üniversitedeyken. Oldu, çalıştım ama çok <laughs> çalıştım bunun için. Çok köprülerden düştüm. Ve sonrasında geçtim ama o kişiyle de çalıştım başka bir ana haber bülteninde. İşte bir itiraf. İlk canlı yayın deneyimim, genel yayın yönetmeni dedi ki hadi Melda gidiyorsun. Sana güveniyoruz. Gittiğim yer futbol. <laughs> Beşiktaş'ta İnönü Stadyumu'na gidiyorsun. Bir derbi var. Oradan sana canlı bağlanacağız. Nasıl heyecanlıyım. Gittim. İki kelimeyi yan yana getirmenin mücadelesi içindeyim. Yıllardır kelimelere hükmetmişim. Elimde mikrofon, karşıda kamera. Nasıl iki kelimeyi yan yana getireceğim? Allah'ım halindeyim. Gittim. Çok yağmur yağıyor. Bugünkünden beter nasıl yağmur yağıyor? Bir kere ilk sınav, iki köprü var. Ne? Bir muhabir şemsiyeyle mi çıkmalı? Yoksa bir muhabir ıslanmalı mı? Tabii ki ıslanmalı. Olay yerindeyiz. Islanacaksın Melda. Çıktım. Elimde de böyle bir bloknot var. Board deriz üzerinde kağıtlar, A4'ler. Şimdi size Beşiktaş'ın şeyini söyleyeceğim. Allah'ım şey ne? Şeyini söyleyeceğim. Gelmiyor. Kadro. <laughs> Şimdi ben ve futbolu yani. Şimdi size Beşiktaş'ın şeyini söyleyeceğim. O arada kağıtlar yapıştı. Nasıl yağmur? Açamıyorum. Ne oldu? Uçtum.
Ben ve ilk köprü. Canlı yayın. Uçtum. <laughs> Sonrasında bir iki böyle şeyler daha yaşadım uça uça uça. Ablamın eşi profesyonel sporcuydu ve bana dedi ki, canlı yayın tecrübesi de çoktu ve iyi de konuşurdu. Bana dedi ki rahat ol. Köprüden aşağı uçarsan da desinler ki vay be kıza bak ne rahattı. Yıllarla anladım ki seni beni o köprüden rahatça geçiren, şöyle tık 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 geçiren ne? İçeriye hakim olmaktı, bilmekti. Sunan değil, hazırlayan olmaktı. Onun için her şeyi kendim hazırlarım. Onun için sabah köründe işe koşarım, canla başla çalışırım. Bu önemli bir farkındalıktı benim için. Köprüyü geçirten, sunan değil, hazırlayan olmak. Şu anda da bu slaytı geçmeye çalışıyorum. Peki bir muhabir nasıl olmalı? Her şeyden anlamalı. Artık aslında kadrolar kısıtlıdır, bütçeler kısıtlıdır. Bir muhabir her şeyden anlamalı, her yere gitmeli, her haberin altından kalkmalı. Buna geldik yayıncılıkta. Bir fotoğraf çıkıyor karşımıza. Üç resim arasındaki ortak özelliği benim için bulabilir misiniz? Benazir Bhutto, İbrahim Tatlıses ve Marmara Denizi'nde bir balıkçı. Bulana ben 100 lira <laughs> vermeyeceğim. Var mıdır sizce? Kırmızı, ne güzel bak oradan çıktı bir şey. Evet, kırmızı var. Benimdi hepsi. Üçü bir aradaydı. Aynı gün sabah Benazir Bhutto ile birlikteydim. Öğlen İbrahim Tatlıses'le, akşam bir balıkçıyla. Nasıl mı? Sabah kalktım, işe gittim. Haber merkezinde bir muhabirim. İstihbarat şefi dedi ki Benazir Bhutto Türkiye'de bir konferansta iki dönem Pakistan Başbakanlığı yaptı. Sonra bir suikasta ne yazık ki maruz kaldı. Siyasi bir simge. Gittim onu izledim. Bir zirvede konuşmacıydı. Çok konuştum ben de ama özür diliyorum. Ve devam <laughs> ediyorum. Benazir Bhutto'yu izledim. Tam karşı karşıya geldik falan filan. Sonra istihbarat şefim dedi ki hemen kasetleri yollayın. Geçin, İbrahim Tatlıses bir siyasi dava yüzünden yargılanıyor. Onun basın toplantısı var, onu takip etmeli daha. Hemen geçtik. İbrahim Tatlıses öğlen karşımda. Sonra balık nereden çıktı derseniz, balık <laughs> bugün benim için çok kalabalıktı. Balık, o günlerde deprem alarmındayız. Her ne olursa depreme bağlıyoruz. Bir ajans şöyle bir haber geçmiş. Marmara Denizi'nde su ısındı, balıklar su yüzüne vurdu. Mefta oldular. Sonra ne oldu? Melda, hemen merkeze geliyorsun. Tek bendim <laughs> herhalde o gün. Merkeze geliyorsun. Çok havalıydık o dönemlerde. O zamanki patronumun helikopteri hazırlandı ve çok havalı bir şekilde Marmara Denizi'nin açıklarına gitmek için işte Gemlik'te civarına gittik kameraman arkadaşımla birlikte ve balıkçılarla anlaştık, tekneye bindik. Elimize de termometre aldık falan, böyle su ısıt, işte suyu ölçeceğiz falan. Gittik, ben aynı zamanda anons çekmeye çalışıyorum falan. Gittik suyu ölçüyoruz. Taş çatlası 17 derece falan. Balık da yok.
Isınma hiç yok. Dedik ki hocam böyle bir şey yok. Ne yapalım? Dönün. Yok ya, yani asparagas çıktı haber, olay yerindeki muhabir bildiriyor. Yok, yapamadık. Sonra o sırada tabii ki gün yetmedi, böyle bir farklılığı bir arada götürecek gün yetmedi. Ne oldu? Hava karardı. Ve o an öğrendik ki helikopterin gece uçuş izni yok. Çok havalı başlamıştı oysa ki bugün, değil mi? Ne yaptık? Kös kös bindik bir araca. <laughs> Köprüler geçe geçe eve döndük. Son derece havalıydım oysa ki. İşte benim bir günüm de böyle oldu. Sonrasında da tabii ki ne oluyorsunuz? Pişiyorsunuz. Haberde pişiyorsunuz. Sonra bundan 7 yıl önce transfer oldum o zaman. Çok mutluyum, çok gururluyum, yine havalıyım. Ekonomik alanında genel yayın yönetmeniyle karşı karşıyayız. Bana dedi ki, haydi bize bir şey sun. Ben transfer olmuşum, ben zaten biliyorsunuz ha. Hadi dedi, farklı bir şey yap, öyle bir şey yap ki farklı olsun, farklı anlatım olsun, bize bir akış yap dedi. Yine benim hani <laughs> transfer olduğum halde köprüden geçmem bir kez daha kendimi ispat etmem isteniyordu. Düşündüm, taşıdım, ne yapabilirim? O zaman dijital ekranlar yeni çıkmış, bu yürüme hareketleri yeni başlamış ekonomi yayıncılığında. Dedim ki ben yürüyeyim, şöyle yapayım, haber asıl olan günceli yakalayalım. Bir format oluşturdum, adına da menü dedim, günün menüsü. İçinde değerli var, dikkat çeken var, ses var. Bunu daha geçmeyelim. <laughs> Soru var. Yıllar içerisinde anketi de kattım. Yani sosyal medya ile birlikte izleyiciyi de işin içine kattım. Derim ki buna futboldaki 12. adam gibi, yani tribünden sizleri programın içerisine aldık. Hepsini içine koyduk, menü dedik ve böylelikle de biraz eğlence de katmak istedim. Haberi de katmak istedim, videolarda olsun dedim ve hepsiyle izleyicinin karşısına çıktık. Ben bir kez daha çok samimiyetle söylüyorum, işime aşık oldum. Ah işte dedim, bu. Soru soruyorum yine, hem de farklı. Her gün yıkıp bir daha yapıyorum, yıkıp bir daha yapıyorum. Öyle ki aslında düşünün, ekonomi deyince belki kaçınız beni izledi bilmiyorum. Saniyeler hızla akarken, hani son 5 dedim ya, saniyeler hızla akarken eğlence üzerine kurulu bir makinede biz size cari açık, gayri safi yurt içi hasıla, enflasyon, böyle enerji düşüyor değil mi? Anlatmaya çalışıyoruz, ekonomiyi anlattığımızı düşünüyoruz bazen. Ama aslında ekonomi nedir biliyor musunuz? Bence hep yaşayan ekonomi diyorum. Yüzümüze sürdüğümüz kremden çıkan civadır. Yediğimiz hamburgerin içindeki ettir. Çünkü Süt veren inekler para etmeyince süt veren inekler kesime gönderilmiştir ve kırmızı et krizinin, o fiyatları uçuran krizinin fitili ateşlenmiştir. Sonra sütçül ırktan et üretmeye çalışıyoruz yıllardır. İşte budur ekonomi. Maaşlar 5'se düşecek mi düşmeyecek mi bunun hesabıdır. Biz otomatik olsun haberleri yapıyoruz ya. Neden bireysel emeklilik sistemi otomatik oluyor biliyor musunuz? 2050 yılında her 5 kişiden birimiz %20 65 yaşından daha yaşlı olacak. Sonra çalışanlar olarak ne maaşlar ödenebilecek emekli maaşı ne de ne olacak? Maaşlar böyle kalacak. %30 daha az olacak bizlerin emekli maaşı. İşte bunun için bireysel emeklilik sistemi zorunlu hale getirilmeye çalışılıyor. İşte budur ekonomi. Dolar 3 lira olduğunda maaşımızın ne kadar eridiğidir. Yıllık izin hakkımızdır. Nedir? İş e-postasını kişisel kullanırsanız kovulma sebebiniz olabilir. Budur ekonomi. Biz bunları ankette de sorduk mesela izleyicilere. Hepsi, hepsi yaşayan ekonomi. Buzdolabının arkasına saklanan magnetlerde saklanan faturalardır. Bu bizim buzdolabının üstü. <laughs> Kızımın 1 yaş, 4 yaş fotoğraflarıyla, magnetleriyle süslü. Hiç elinize alıp incelediniz mi? Elektrik faturası ucuzlar mı? Elektrik faturasıdır. Takımımızın şampiyonudur ekonomi. Budur ekonomi, yaşayan ekonomi. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Kaçınız elektrik faturasını aldı da eline niye ödüyorum ben dedi? Elektrikte davalık 5 kalem var. Sayaç okumaya bile ödüyoruz para. Bunları biliyor muyuz, sorguluyor muyuz? İşte çocukken hayal kurardık değil mi? Sorular sorardık. Ben bugün bunun için işimi seviyorum. Bütün gün böyle sorular sorup sorgulayıp eve gidiyorum, konuşacak halim yok. Kapıyı açıyorum, iki çocuğum beni karşılıyor. Oğlum Aslan Efe sadece 8,5 aylık ama kızım 7,5 yaşında Ayşemlel ve burada beni izliyor. Tek başına sorularıyla beni nakavt ediyor. Sen misin tüm gün herkese soru soran? Düşünün, hayaller kadar ne kadar çok merakımız vardı. Ne çok sorardık, sorgulardık. Bugün nerede kaldı o sorular? Anne ben nasıl dünyaya geldim? Anne bu daha çocuk. Nasıl ölebilir ki bir çocuk? Cevap vermekte zorlandığımız sorular ardı ardına. İşte biz bunları kaybettik. İşte ben bunun için işimi seviyorum. Hala soru sorabiliyorum, hala sorgulayabiliyorum. Nerede kaldı? Neden ezberlemeye öğretildik? Değil mi? Geldik buraya. Köprüler geçilir, her şey geride kalır. Bugün benim iki dileğim var. Çok konuştum. Of, çarpı iki yaptım. Çok özür dilerim herkesten. Bugün iki dileğim var. İki dileğimden biri ne derseniz, şanslı azınlıktan olmaya çalışmayalım. Çoğunluk sevdiği işi yapsın. Çalışma şartları, yasalar öyle olsun ki, öyle oluşsun ki herkes sevdiği işi yapsın. Ya da yaptığı işi severek yapsın, hak ettiği ekmeği kazansın, hak ettiğini alsın. Çünkü mutlu toplum için mutlu insanlar lazım hepimize. Bir ikinci dileğim de, hayalim de ne derseniz, Köprüler geçilir, kariyer tırmanılır, hepsi geride kalır. Köprüleri geçip koşa koşa gideceğiniz her isteğinin, sıkı sıkı sarılacağınız bir aileniz olsun. Çünkü asıl olan gerçekten onlar. Evet, ben işimi çok seviyorum. Ama onları daha çok seviyorum. Çok teşekkürler.